Ne haber papatya?
İyi canım, sen nasılsın?
İyiyim vallahi. Sabah sayfalarımı yazdım, 6 dakikamı yazdım, sabah okumalarımı yaptım. Ondan sonracığıma şimdi işte birazcık mola vereceğim. Sonra da devamı, günün devamı. Sende ne var ne yok?
Ya iyi, benim sana bir şey itiraf etmem lazım. Ben 2 gündür sabah sayfalarını aksatıyor olabilirim.
Ne?
Ama yani ama o alışkanlığı edindim.
<chuckles>
Yani geçen hafta da birkaç gün aksatmış olabilirim.
Nasıl?
Böyle arada aksıyor olabilir bazen.
Ama alışkanlık edildi.
Evet, o alışkanlığım var.
Evet.
Yani sabah sayfalarını yazıyorum ama arada yazmıyorum.
Hı hı. Ne zamandan beri mesela yapıyorsun bu sabah sayfalarını yazıyorum ama arada bir yazmıyorum. Ne zaman başladı?
Yani haftada 2-3 gün yazmıyor olabilirim. Ama alışkanlığım var. Yazıyorum yani.
Peki bu alışkanlığı sen niye hayatına aldın şekerim acaba? Eğer bu alışkanlıksa. Ha? Niye? Niye?
Aksattığımda alışkanlık olmuş olamıyor mu? Oluyor ya. Ama haftada 2-3 gün yazıyorum işte.
Yok şekerim, ona hobi diyoruz. Yani ona böyle hani canım istedi yazdık diyoruz. Alışkanlık olması için ben sana söylemiştim bunu. Her gün bunu yapman gerekiyor. Yani böyle düşünsene, domino taşları var ve bir tanesi aradan çıkmış. Buradakiler tık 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 geldiği zaman ne oluyor? Bu aradaki olmayınca devamına gidiyor ama gitmiyor. Akış bozuluyor ya hani.
Ama şeyim var, niyetim var mesela. Yazmadığım günde şey diyorum.
Oho, benim daha nelere...
Sabah sayfalarını yazmadım ama yazsam şunu yazardım. O olmuyor.
Ha.
Sayılmıyor.
O bak, birileri bir gün dedi ki düşünce gücüyle her şeyi yapabilirsin dedi. O gün insanlığın sonu oldu bence. Eylemlerden vazgeçtik, düşünme, sadece düşünme eylemine odaklandık ve gerisi yok. Yani harekete geçirmediğimiz hiçbir şey nasıl alışkanlığa girecek ki? Yani bir de sen niye o alışkanlığı, yani niye sabah sayfaları yazıyorsun? Nedir amacın yani?
Ya.
<laughs> Yani hani ben yazıyorum diye mi yazıyorsun? Beni mi taklit ediyorsun? Söyle bakayım, ne yapıyorsun sen?
O zaman tamam, şuna geliyorsun ve ben bununla programa giriyorum o zaman.
Hadi girelim.
Alışkanlık, yani alışkanlığı hayatımıza sokmak istediğimde oradaki motivasyonumuzu ve bunu niye yapıyor olduğumuz kısmını bilmemiz çok çok önemli anladığım kadarıyla. Çünkü orada o tetikleyici oluyor.
Çok. Çok. Yani çünkü neden biliyor musun? Bir alışkanlık edinmek istiyorsan, bir şey yapıyorsan, onun senin için anlamının ne olduğu, senin hayatının neresine dokunduğundan çok emin olman ve buna Buna işte niyet koyman lazım. Yani sabah sayfalarını ve yani buna bir ödül diyelim. Yani bunun ödülü nedir? Sabah sayfaları yazmanın sana bir ödülü nedir? Şimdi bana olabilir ama sana olmayabilir. Eğer sadece ben papatya yapıyor diye yapıyorsam, papatya bıraktığı anda ya da papatyayı görmediğim anda ben o olayı da bırakabilirim. Yani ben de yazmayabilirim o zaman.
Hı hı.
Ya da neyse o alışkanlık, onu yapmayabilirim. Dolayısıyla da böyle hayatının tamamına yayılan bir niyet. Yani ben çünkü zihnim esnek olsun istiyorum. Ben bu niyetle sabah sayfalarını yazıyorum dediğimiz anda ve her gün sabah esnek bir zihinle güne başladığımda benim günümün devamı çok daha esnek, akışkan ve öfkeleneceğim şeyler olmasına rağmen ya da işte bir takım haberler duymama rağmen yine de bütün bunlara esneklikle yaklaşabilmemi sağlıyor gibi bir edinim varsa, böyle bir düşünce varsa bu niyetle o zaman zaten oturuyoruz başına. Ama hani diğer türlü birazcık işte bu şey oluyor. Hani işte o yaptı diye yapayım, öyle oldu diye yapayım.
İttirme oluyor birazcık. İttirme.
Biraz ittirme şeylerde yani taşıma suyla değirmende dönmüyor yani.
Dönmüyor.
Ve o irade gücü, bir alışkanlık için irade gücü çok önemli bir şey. Ve o irade gücünü geliştirmek gerekiyor önce. O irade gücü de zaten buradan geliyor aslında.
Hı hı.
Yani benim irademi çalıştırabilmem için ne yapmam lazım? Yani bunun sebebini biliyor olmam lazım yani. Neyse o, neyse onu yapma sebebi.
Şimdi bu konuda araştırma yaparken bir baktım ki diyor ki günlük davranışlarımızın %40'ını alışkanlıklarımız oluşturuyormuş. Yani otomatikleşmiş artık böyle hani farkına bile varmadığımız şeyler. Alışkanlıkları hem edinmek istediklerimiz hem de hayatımızdan çıkartmak istediklerimiz olarak da ayırmak gerekiyor galiba. Bir fiziksel alışkanlıklarımız var, duygusal alışkanlıklarımız var, zihinsel, toplumsal var. Mesela aileden gelen hiç sorgulamadığımız, otomatikleşmiş, bunun aslında hayatımızdan çıkarmamız gereken bir alışkanlık olduğunun bile farkında değiliz. Şuna biraz gelmek istiyorum. Bir alışkanlığı hayatımıza sokmak mı daha zor sence? Yoksa bir alışkanlığı hayatımızdan çıkartmak mı daha zor?
Valla bana kalırsa ikisi de yine iradeyle ilgili. Yani o irade gücün ne kadar kuvvetliyse o kadar alışkanlığı hayatına almak da kolaylaşıyor, alışkanlıktan vazgeçmek de kolaylaşıyor.
Hı hı.
Yani irade gücü dediğim şey de bir mesela yapmayacağım gücü olmalı. Yani hayır diyebilme gücü olmalı bir insanın. Hayır diyebilme gücü olması için de, yani bana zarar veren bir şeye hayır diyebilmek için de Kendimi buna ikna ediyor olmam lazım ve temelinde de tabii şey var. Ben niye hayır diyemiyorum? Belki biraz bunun üzerine çalışmam lazım.
Hı hı.
Ve aynı zamanda yapacağım gücünün de olması lazım. Yani evet'e de ihtiyacım var. Evet deme gücüne. Çünkü diyorum ki mesela sabah spor alışkanlığı kazanmam lazım. Bunu istiyorum. O zaman saat çalıyor mesela, diyelim ki işte bir yarım saat kendime spor için, egzersiz için zaman ayırdım. Ve saat çalıyor ama hava karanlık, zaten kış, hava karanlık ve soğuk. Ya of, şimdi kim kalkacak da yapacak bu egzersizi diye düşünürsem o zaman o evet diyebilme gücümü de kaybetmiş oluyorum. Dolayısıyla da bunu da yani neye evet diyorum, neden evet diyorum, o ödül var ya işte o sonundaki şey, onun çok kuvvetli olması gerekiyor.
Evet. Evet, evet.
Ve bir de istiyorum var yani. İstiyorum gücü. Yani ben bunu yapacağım. Ben bunu yapmak benim hayalim. Ben bunu istiyorum. Yani mesela ne bileyim, diyelim ki ben bir dansçı olmak istiyorum. Yani işte seni gördüm, çok güzel dans ediyorsun ve idolümsün sen benim ve diyorum ki ya papatya gibi dans edebilmek istiyorum diyorum ve yola çıkıyorum. Ama tabii dans etmek öyle sahnede görüldüğü gibi kolay bir şey olmayabilir. Yani o ayaklar yara olacak, işte parmaklar şişecek. Ondan sonra yani hiç bir balerin ayağı gördün mü bilmiyorum. Yani kan revan içinde ve nasırlar bağlamış falan bir ayak.
Evet. Emek istiyor gerçekten.
Hakikaten emek istiyor. Beni yine burada tutacak olan şey o istiyorum gücü işte. Yani ben her ne olursa olsun onu yapacağım. Yani bunu niye yapacağım? Hani mesela böyle şeyler vardır, doktorlar vardır. <clears throat> İşte çocukları mesela çok hikaye duyarız. Çocukluğunda annesi babası hastadır ve köydedir. Ondan sonra işte doktor olmaya karar verir. Çünkü işte köydeki şeylere de sağlık götürmek ister. Zorlanmıyor mu? Zorlanıyor ama hep kendisine hatırlattığı şey işte ben bunu yapacağım, ben bunu istiyorum gücü. Burası eğer çok kuvvetliyse o zaman alışkanlığı hayatımıza almak da çıkarmak da bence kolaylaşıyor.
Şimdi alışkanlıkları ya bana şey gibi geliyor. Bir alışkanlıkları çıkartmak, yeni alışkanlık edinmekten sanki biraz daha sancılıymış gibi. Çünkü öyle kanıksadığımız alışkanlıklar var ki yani doğalında atıyorum küfür etmeye çok alışıksak ve bunu hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor dediğimizde orada yani tetikleyiciler de çok önemli. Artık böyle ağzımız yani orada bir son bir motivasyon yok mesela. Yani tamam ben küfür etmeyi bırakacağım ama bunun sonunda kazandığım şey ne? Yani tamam evet küfür etmeyen bir insan, nazik bir insan falan veya Belli bağımlılıklar, nikotin bağımlılığı gibi, yeme alışkanlığı gibi onun dibindekine inmek gerekiyor. Evet, neden ben bunu yapıyorum? Veya aileden gelen işte anneannesi, dedesi anneannesini döven biri, babası da annesini döven biri karısına şiddet uygulama eğiliminde olabiliyor. Böyle bir alışkanlığı içselleştirmiş hali daha yoğun. Veya vejetaryen bir ailede yetişmiş biri sebze yeme alışkanlığını ediniyor ama çok et odaklı beslenen birinin sebzeyi hayatına sokması daha zor olabiliyor ona nazaran gibi. Böyle sanki bir alışkanlıktan kurtulma işi daha kocaman bir şeymiş gibi geliyor. Ne dersin?
Evet, yani dediğim gibi o alışkanlığın ne kadar sana işlediğiyle ilgili ve o alışkanlığı, onu ne, daha doğrusu o davranış modeli. Çünkü alışkanlık demek için de her gün tekrar eden davranış aslında alışkanlık diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir tekrar eden, işte belirli zamanlarda tekrar eden davranış modeli değil de daha hani rutin oluşturmaya biraz daha hani alışkanlık diyoruz ama o otomatik verdiğimiz tepkiler içinde bunlardan eğer kurtulmak istiyorsak da bunları hayatımızdan çıkarmak istiyorsak bu şey gerçekten çok önemli. İşte bu irade gücü çok ama çok önemli. Yani yapmayacağım gücü, biraz önce bahsetmiştik, yapacağım gücü ve de istiyorum gücü. Yani bunu neden istiyorum? Bunu hayatımdan çıkarttığımda birileri beni daha çok sevsin diye küfür etmekten vazgeçiyorsam, geçmeye çalışıyorsam büyük ihtimalle bu yine çok sonuç vermeyecektir. Çünkü yine bir başkasına bağımlı, bir başkasına bağlı, odak, dikkat bir başkasında. Ama ben bunu yaptığımda çok rahatsız oluyorum. İşte vicdanen kendimi huzursuz hissediyorum. Ama bütün bunlardan sıyrılmak istiyorum diyorsak eğer, bu buradaki temel tetikleyici önemli. Zaten hani bu günlük yapmış olduğumuz dedim ya, hani her gün yaptığımız işte o senin sabah sayfaları mesela, her sabah sabah sayfalarını yazmak. Bunu böyle bir alışkanlıkta da bunu her gün yapmak gerekiyor. Yani her gün pratik etmek.
Şimdi ona gelmek istiyorum. Bu 21 gün fenomeni var ya, yani hani 21 gün bir şeyi yaptığında bu alışkanlık haline geliyor.
Ha?
Bir bunu konuşalım. Bir de alışkanlıkları böyle işte benim sabah sayfalarını yazan, işte haftada 3 günle başlayayım sonra 4 güne çıkarayım gibi bir şey olur mu sence? Yoksa bunun sürekliliği kısmı neden önemli?
Şöyle kolay, yani sürekliliğin kısmı şundan önemli, çünkü onu bir artık bir şey haline getirmek. Yani şöyle Dikkatin sürekli orada kalması için gereken bir şey. Belli bir süre sonra o zaten otomatiğe bağlanıyor ve artık onu bünye istiyor hale geliyor. Hani dikkat vermediğimiz her şey bizim otomatik pilotta yaptığımız şey.
Hı hı.
Mesela biraz önce bahsettiğimiz bu hani bir takım hareketler var diyoruz ya, işte bize aileden geldi, işte alışkanlıklarımız var ya da işte küfür eden birisi bu böyle bir herhangi bir şey olduğunda küfür ediyor, böyle bir alışkanlığı var. Burada dikkat edersen eğer dikkat vermediğimiz, otomatik pilotta olduğumuz zamanlarda biz zaten şuursuz hareket ediyoruz. Yani zihin orada başka bir yerlerde geziyor ve zihnin evet geziyor olması bir doğa, hani kendisinin doğası ve fakat zihnin bu kadar geziyor olması da aynı zamanda içsel mutsuzluk sebebi. Yani bunun maliyeti içsel mutsuzluk olarak geri dönecek yani. Eğer bunu farkında olursak o zaman belki dikkatimizi vererek o alışkanlığı hayatımızdan çıkartmaya başlayabiliriz.
Her şey farkındalık gerçekten.
Her şey farkındalık. Alışkanlık edinmek de öyle. Yani o her gün onu yapmak ya da en azından hani şöyle bir şey var mesela alışkanlık stratejilerinde diyor ki her gün yap. Bir sonraki stratejide de şunu söylüyor. Asla 2 gün ara verme. Hadi bir gün belki olabilir, bir şey oldu ve yapamadın. Ama diyor hani asla 2 gün ara verme. Bunun için de aslında şudur önerilen şey. Hani bugün yazmayayım da işte ertesi gün 3 sayfa değil de 6 sayfa yazarım yapma. Hani bu değil. Pazarlık yok bir kere yani. Hani Özlemciğim şunu şöyle yapsam da işte yarın bunları buraya eklesem yok yani. Hani her gün.
Öyle bir şey yok.
Çünkü bu bir niyet ve bu bir çaba yani.
Burada şunu hissettiriyor bana bu söylediklerin. Gerçekçi hedefler koymak da çok kritik galiba, değil mi?
Tabii ki.
Yani ben her gün 10 sayfa yazmaya karar verdim mi? İlk gün gaza geldin, ikinci gün gaza geldin, kendini bir şekilde, ama hakikaten sürdürülebilirliği en başta söyledin, onu duydum. Sürdürülebilirlik kısmı için hakikaten yapabileceğin, o zaman minik adımlar mı? Yani böyle hani en minik adımlarla mı?
En, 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 en minik. Mesela şöyle söyleyeyim. Kitap okuma alışkanlığı edinmek istiyorsun.
Hı hı.
En kolay hali nedir?
2-3 sayfayla başlamak mı? Benim için en sevdiğim kitaptan başlamak mesela.
Daha da kolay.
İlgimi
Daha da kolay.
bilemedim. Nedir?
Nedir biliyor musun? O kitabı her gün şöyle bir eline almak.
Hı hı.
Bu kadar ya, bundan daha kolayı yok yani. İşte yazım yazacaksın her sabah, işte romanına bir sayfa mı yazacaksın? O yazdığı, yani belki de bilgisayarı açmak. Ben şimdi elde deftere yazdığım için hani kendimden örnek vermek gerekirse defterimi masanın üzerine koymak, onunla göz göze gelmek. En, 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 en kolayı. Yani daha üşenemeyecek kadar kolay hal.
Hı hı.
Yogaya mı başlamak istiyorsun? Matın üzerine geç. Bu kadar. Çünkü sonra yavaş yavaş, bir de insan şöyle bir canlı, o ona yetmiyor zaten. Mutlaka bir adım daha atıyor arkasından.
Hı hı.
Fakat biz ne yapıyoruz biliyor musun? O kadar da hani şeyler yüksek ki yine insan canlısının böyle en zor halinden, en baba halinden başlamaya çalışıyoruz. Ondan sonra da hemen vazgeçiyoruz.
Evet.
Hani böyle yemek yiyip böyle ikinci lokmada artık böyle hani patlayacaksın ve yemeğin en lezzetli tarafı kalmadı. Yani ona yer kalmadı, ona halin kalmadı gibi. En basit, üşenemeyeceğimiz kadar kolaylaştırmak bunun yolu. O zaman her gün yaparsın işte.
Evet, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Belki onları da bölerek, yani işte ilk bir hafta koy kitabı gör orada. Ondan sonra ufak ufak işte bir sayfa oku veya neyse o, hani sağlıklı beslenmek istiyorsan önce şeker, bu hafta şekersiz, ondan sonra karbonhidrat gibi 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 gitmek daha doğru.
Evet.
21 güne ne diyorsun peki? Yani 21 gün yaptım ve tamam artık ben bu işi çözdüm mü? Öyle bir şey var mı?
Valla bende öyle olmadı. Yani evet, o hani bağlantıların kurulması ilk 21 gün olabilir ama şey gibi düşün, bu böyle bir hani çimenlik bir alan var ve böyle bir yerde hani yürümeye başlarsın hep aynı hat üzerinde ve orada yavaş yavaş patika oluşur ya. Hani o ilk 21'de onun belki şeyleri oluşuyor. Hani belli belirsiz çizgileri oluşuyor ama daha sonra yürüdükçe ve ilerledikçe orası artık patika haline geliyor ve araştırmalar da aslında son dönem araştırmalar şunu gösteriyor. 2,5 ayla 8 ay kadar bir değişkenliği var ve tabii kişiden kişiye o alışkanlığın ne olduğuna göre de değişiyor tabii bu.
Çevredeki tetikleyiciler de çok önemli. Yani caydırıcılar.
Çok.
Çünkü sen yeni bir alışkanlığı hayatına sokmaya çalıştığında, atıyorum beslenme alışkanlığı, bir ailenin içinde kalabalık bir evde yaşıyorsan tamamen senin değiştirmek istediğin alışkanlığa yönelik bir beslenme şekli varsa ister istemez orada seni cezbeden, tahrik eden, belki yolundan şaşmanı, orada dediğin gibi irade kısmı ve neden ben bunu yapıyorumu, bir de birilerini çekmeye de çalışıyoruz ya yanımıza.
Çok.
Özellikle mesela spora gitme alışkanlığı, spor yapma, yürüyüş yapma alışkanlığı, bir buddy istiyoruz yanımızda. Sen de gel. Çünkü orada şey de var yani o gelmedi ben de hani kaytarabilirim gibi böyle bir hani kaçamak böyle bir taraf.
Ama onu tam tersine de kullanabilirsin. Mesela şöyle olabilir. Ben sabah yürüyüşe çıkacağım ve sana dedim ki papatya hadi gel beraber çıkalım dedim. Ne kadar güzel olur bu arada. Papatya hadi gel beraber çıkalım dedim ve sonra ben ya hiç halim yok. Ama sen kalkmışsın işte ta belki de işte Nişantaşı'ndan gelmişsin.
Hı hı.
Niye Nişantaşı'nda oturdun? Öyle uygun gör. Hiç de neyse Moda'dan gelmişsin. Hiç Nişantaşı'na Moda'da ol. Sen bana da İşte Nişantaşı bile bana çok uzak geldi.
Nişantaşı tipi de yok bende.
Sen Moda'da ol yani. Moda'dan gelmişsin. Sahilde yürüyüş yapacağız ve ben o zaman en azından şunu yani Papatya'ya sen geldin buraya kadar ama sen yürü şimdi. Hani ben boş, ben gelemeyeceğim kusura bakma demek bir ayıp ya hani. En azından bu öğretilerimizi avantaja çevirebiliriz.
Evet.
Yani arkadaşımızı da güçlü olduğuna inandığımız bir arkadaşımızı davet edersek o zaman belki o bizi yolda tutmaya da yardımcı olabilir.
Kesinlikle. Tetikleyiciler önemli. Ben bu haftalık oyunlar yazıyorum ya, onlarda şeyleri kullanmayı, işte kolumdaki düşünce balonuna bir şey yazmak, bir pin takmak, bir hatırlatıcı bir şey.
Hı.
Ona her baktığımda işte niyetim net oyunu oynadık mesela, orada işte gördükçe o objeye göz kırpmak, tamam netim buradayım gibi. Mesela onlar bende çok tetikleyici oluyor. Aynaya bir şey yazmak, her bir yerden geçerken sürekli gördüğün, gerçekten tetikleyiciler önemli bir şey.
Tabii, tabii.
Onlar bizi motive de ediyor.
Tabii çok da yani hem aslında mesela işte çevresel tetikleyiciler de var dediğin gibi işte hani etrafta gördüğün şeyler, mesela bir koku duyuyorsun. Ondan sonra acayip güzel bir poğaça kokusu. İşte gidiyorsun oradan bir poğaça alıyorsun bir sabah. Onun yanına da böyle bir işte portakal suyunu ya da ıhlamurunu her neyse alıyorsun. Ondan sonra ertesi gün bir daha bir daha ve o koku artık senin için bir tetikleyici haline geliyor. Ve o kokuyu duyduğunda sen zaten artık belli bir süre sonra hani otomatik pilotta gidiyorsun, şuursuzca alıyorsun, yiyorsun, oh keyif yapıyorsun. Bunun ödülünü aldığın haz tabii yani oradaki haz olayı ama o tetikleyici ortadan kalktığında bu sefer senin o alışkanlığın da ortadan kalkıyor.
Bu koku güzel bir örnek aslında. Yani kokular çünkü yani bir anda bir şey koklayıp çocukluğuna gittiğin, çok olumsuz bir anıya veya seni mutlu eden bir şeye gittiğin, belki alışkanlık kazandığımız süreçte kokuyu kullanabilir miyiz?
Olabilir.
Yani hani her yazmaya oturduğunda mesela bir şey koklamak, onun böyle
Bir şey değil o. Jadu kokusu.
cadı kokusu.
<laughs> Jadu'nun <laughs>
Uzun zamandır reklam almıyorduk. Biz cadudan nasıl?
almıyorduk.
Evet. Bak cadu her anlamda hayatımızı kolaylaştırmak için var.
<laughs>
Burada da kokular tarafında. Bize cadudan böyle hani şu kokuyu kullanabilirsiniz gibi böyle önerilerin olabilir mi?
Vallahi neye ihtiyacınız varsa, mesela enerjiye ihtiyacınız varsa ateş elementi veya enerjik diye bir seri hazırladım. O oradan olabilir. Ondan sonra ne bileyim odaklanmaya ihtiyacınız varsa işte toprak elementinin kokusunu kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ay utandım şimdi, çok reklama girdik. Neyse hadi gel alışkanlıklara geri dönelim.
Bu haftanın ödevini bize versen ve yeni bir alışkanlığı hayatımıza sokmak veya çıkarmak konusunda adım adım minik böyle nelerle gidebiliriz?
Adım adım neyle gidebiliriz? Bir tane alışkanlık belirleyelim kendimize. Hani ne yapmak istiyoruz ve onun en kolay hali nedir? O biraz önce bahsettiğim gibi yani matın üzerine çıkmak olabilir.
Hı hı.
Ondan sonra ve kendimize bunun şeyini koyalım. Yani bir tetikleyicisi. Neden sonra ben bunu yapacağım? Yani mesela örnek, işte her sabah yüzümü yıkadıktan sonra dil temizliğimi yapacağım. Yani dolayısıyla her sabah o yüzümü yıkamak bir tetikleyici olacak. Yani başlangıç
Ama o zaman aynı saatte, yani her gün aynı zaman diliminde yapmak önemli bir şey, değil mi?
her gün aynı saatte aynı zamanda, yani bazı şeyler için evet ama yani yapıcı bir önceki hareket, yani şey gibi düşünelim, onu ateşleyecek olan hareketimiz, eylemimiz neyse onu <clears throat> belirlemek.
Tamam.
Yani işte her akşam yemek yedikten sonra işte yürüyüşe çıkacağım mesela, yemek yedikten sonra. Ondan sonra ve bunu yaptığımızda işte nasıl yapacağımız, yani rutinimizi de belki belirlemek lazım. Yani ne yaparak bunu yapacağım? Ondan sonra arkasından bunun bana ödülü ne olacak? Hani bunu belirlemek, yani bunu yapmak bana ne kazandıracak, bana ne hissettirecek? Bunu yapabiliriz ve lütfen böyle şimdi yeni yılda geliyor ya, aslında bak tam zamanına denk gelmiş bu program, hemen hemen işte 2 hafta sonra yeni yıl. Şimdi böyle biz çok alışkanlık edinmek isteyeceğiz. İşte spor isteyeceğiz, diyete başlamak isteyeceğiz. Hatta belki artık diyet demode oldu da işte yok vegan beslenmeye geçmek isteyeceğiz, yok ayurvediye geçmek isteyeceğiz, ona buna bir, hani daha başka başka bir alanlar. Lütfen hepsini aynı anda istemeyelim, olur mu? Yani bir tane alışkanlığı bir zamanda yapıp, yani aynı anda 5 alışkanlık birden hayatımıza katmaya çalıştığımızda hiçbirini katamıyoruz.
Evet, çorba, tam çorba oluyor.
Tam kişisel gelişim çorbası oluyor yani. Hani o zaman da şey var, çok fazla yoruluyor yani beden, zihin, kolay değil yani yeni bir alışkanlık edinmek gerçekten çaba sarf ediyor. O yüzden belki en işte bize iyi gelecek olanı yapmak ve pazarlık yapmadan da bunu hareket etmemiz gerektiğini hatırlayalım.
Bence böyle bir alışkanlık. Senin ne olacak alışkanlığın?
Neden sorusunun cevabını vermek çok çok önemli. Yani işte o kısma gitmek gerekiyor. İşte şu anda çok vegan beslenmek, işte bilmem ne beslenmek veya yoga yapmak çok moda, etrafımdaki herkes yapıyor. Benim de artık bu alışkanlığı edinmem lazım kısmı başka bir şey. Ama içselleştirme kısmı çok çok başka bir şey. Ben yeni yıl için henüz hedefler koymadım. Son zamanlarda böyle bir alışkanlığı hayatıma sokayım çıkartayım gibi bir şeyim de yok, düşüncem de yok. Yani öyle bir tetikleyicim yok. Ama düşüneceğim üzerine bu hafta için kendime basit, minik bir hedef.
Çok basit. Minik.
Evet, bir bakmak istiyorum. Her gün bir şeyi rutinleştirme kısmını bir denemek istiyorum. Yeni bir şeyi. Ama şu an bir şeyim yok. Aklıma bir şey gelmiyor ama yeni yıl için kesin koyacağım. Genelde çok büyük hedefler koymayı sevmiyorum yeni yıl için. Çünkü daha önce denedim bunu. Ocak ayı bitmeden o hedeften ya zaten ben bunu çok istemiyordum deyip böyle hop diye <laughs> atabiliyorum.
Tabii tabii, yani insan en yani kendisinin en çok çelme takan insanın kendisi. Yani o yüzden de dediğin gibi o büyük büyük şeyler koymak yerine küçük küçük işte, yani o çekirdek süper kolaylaştırıcı hali bulup neyse onu yapmak bence önemli olan şey.
Evet. Şeyleri seviyorum ama her yıl başlamadan önce bir yeni ajanda mutlaka alıyorum. Ben de yazmayı seviyorum. Ve bir hedef varsa da her güne önceden kendime böyle tetikleyici motivasyon cümleleri önceden ona full motive olduğum bir dönemde yazdığım şeyleri sonradan okuduğumda böyle küçük notlarla hatırlıyorum ilk bunu yazdığım güne gittiğimi. Evet papatya, bunu bunun için yazmıştın. 5 dakika ayırıp bunu yapabilirsin diye o tetikleyiciler kendi kendini motive etmek önemli bir şey bence. O sabitliyorsun.
Evet evet, yani çok,
Veya bir video çekip mesela kendine hatırlatıcı.
evet, ben de böyle bir tane bir nasıl?
Neden bir video çekip de yapıyorum bunu mesela? Ona çok motiveysem bak bunu izlerken bundan caymak için her türlü bahaneye uyduruyor olacaksın.
Aa, süper.
Ama buna karar verdiğin gün hissettiğin şu, şöyle bir duyguyu, belki ağladığım noktalar bile oluyor onda. Yani sen bunu bunun için istiyorsun. Gel sabitle, gel sabitle diye kendimi çektiğim hatırlatıcılar koyuyorum. Beni tetikliyor açıkçası.
Vallahi harika yani, dur bakayım ben de bir alışkanlık seçeyim kendime. Herkes kendisine bir alışkanlık seçsin. Bu haftanın şeyi de bu olsun.
Evet.
Senin tabirinle oyunu, yani bayılıyorum ben senin, hani o görev değil, o oyun dendiği zaman daha eğlenceli ve daha keyifli hale geliyor.
Kesinlikle.
Niyetimiz de net olsun. Senin niyetin net oyunundan yola çıkarak.
Niyetimiz net olsun, evet.
Yani bir alışkanlık edinme niyetimiz ve niyetimiz de net. Niyetimiz net. Ne demek? Buna hayatıma neden alıyorum? Onun sorusunun cevabı önce ve ondan sonra da iradeyi güçlendirme.
Motive edici şarkıları da kullanmak keyifli oluyor. Böyle kadınları gaza getiren kadın şarkıları vardır. Mesela onlar beni çok tetikliyor. Ben de onu da tavsiye etmiş olurum. Bir şarkı bulup, bir melodi bulup kendi veya kendin ona bir şarkı yazıp işte hadi yapabilirsin, sen şimdi çok iyisin bu konuda falan gibi böyle bir enerjiyi de getirip kendine ona doğru götürmek de keyifli olabilir.
Evet.
Bakalım ne yapacak insanlar bu hafta. Biz de kendimize
Bakalım yazsınlar bize.
Teşekkürler bu tatlı sabah önerileri için. Sabah sayfalarını aksatmıyorum. Skeçte aksatıyor gibi davrandım ama ikişer sayfa yazıyorum. O benim için yeterli oluyor.
Okey.
Böyle çünkü uzadı mı bir sonraki gün kötü hissediyorum. Dün daha çok yazmıştın, az yazmıştın diye ama o rutinimde artık var. Teşekkür ederim aynı zamanda bu alışkanlığı edinmemde ön ayak olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Yani çok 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 keyifli olduğunu düşünüyorum ben de o sabah sayfalarının.
Kesinlikle.
Zihnimiz esnek olsun diyeyim. Ne diyeyim? Allah bize zihin esnek versin.
Evet.
<laughs> Öpüyorum seni çok.
Aynen. Ben de öpüyorum canım.
Bye.
Görüşürüz.